Bir bu eksikti.
Oğlum adam nereden bilecek sizin olduğunuzu?
Oğlum elimizde kamera, tripod. Köyde bizden başka film çeken mi var ya? Allah'ım nasıl denk geldik?
Bu görüntüleri hemen jandarmaya verin.
Adamın yüzünde maske vardı Coşkun amca. Nereden bilsin kim olduğunu?
Beyaz Ford Transit. Köyde bunu belirli ama plakası görünmez ki.
Köyde sekiz on kişi var Beyaz Ford. Hem ihbar edersek yakalanmadan gelip kesebilir. Allah'ım rüyasında gördüm zaten ya.
Ya gençler, siz buna tanık oldunuz. Bu görüntüler jandarmaya verilecek o kadar.
Coşkun amca ne jandarmasından bahsediyorsun sen ya? Sinema hayatım sona erecek.
Sinema kadar başın taş düşsün değil mi?
Ay. Akıllı olun, çükünüzü keserim. Bana bakın gençler. Kimseye bu olaydan bahsetmek yok, tamam mı? İşinde gücünde insanlarız biz ya. Bir sürü işimiz gücümüz var. Sinemacıyız biz. Bırakalım jandarma nasıl çözüyorsun, çözsün bu işi. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık. Hadi karle. Oğlum son sahnemiz lan bu, gevşemeyin gari ana. Geçin şöyle geçin.
Bin cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varıp ya dellere meyil verirsen oy. Kış ola bağlana yolların dostum, dostum, dostum Dostum, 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 gelsene canım. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım.
Durumu iyi ama kendine gelmedi. Kısa bir süreliğine hastayı görebilirsiniz.
Ulan Süleyman. Şimdi bırakma kolumu. Biz çok iyi bir ekip olduk. Aktaş'ta yaşadık. Hadi bir önce kendi gel çekem şu filmi. Süleyman.
Oğlum. Canım oğlum. Dünya sana kurban olsun be. Senden başka kimsem yok. Beni yalnız mı bırakacaksın babacığım be? Hadi kalk film çekelim. Kendine gel oğlum. Süleyman'ım yavrum. Yavrum Süleyman'ım benim.
Galip.
Allah'ım sana kurban olayım ya Rabbim. Kurban olayım Süleyman'ım yavrum. Şükürler olsun kurban olayım.
Oo, kendine gelmişsin. Geçmiş olsun bakalım. Yakını var mı aranızda?
Benim babasıyım.
Benimle odama kadar gelirseniz ilaçları yazalım.
Oğlum. Oh.
Hastamızı yormayın ha. Hadi.
Çok korkuttun be bizi Süleyman.
Ne korkuyorsunuz lan? Daha kalı yapacağız ya. Açık doğrultun bakayım beni.
Yol kendine.
Ben hakikaten öldün sandık ha. Dedik bu cartağı çekti arkadaş.
Nallığı dikti dedik.
Ben de bir ara hakikaten gidiyorum sandım. Böyle bir ışık gördüm. Sonra bir adam çıktı. Elinde bir tane değnek. Sakalı da vardı tabii. Gel oğlum gel. Bu tarafa doğru gel dedi. Ulu amca dedim. Biz filmciyiz dedim. Şu filmi bitirelim. Ondan sonra gelen bari dedim. Siz filmi çeviriyorsunuz dedi. Öyle cıbıldak karı bilen goman. Hesabını veremezsiniz dedi. Ule dedim. Pornocu muyuz biz dedim. Manyak mısın lan sen dedim.